Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Acun Ilıcalı her yerden gol yiyor. Nereden baksan 1 milyon kayıp, eli ayağına dolanacak. TV8'e bomba ambargo konuldu. TV8, TV8,5 ve Exxen gibi kanalların sahibi olan Acun Ilıcalı, son zamanlarda tepkilerle gündeme gelmeye başladı. Nereden baksa oradan gol yiyen Acun Ilıcalı, 1 milyona yakın bir kayba ulaştı. Eli ayağına dolanacak duruma gelen Acun Ilıcalı, ambargo üzerine ambargo yemeye başladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Geçtiğimiz günlerde Survivor yarışmasının final bölümü ekranlara gelmişti. Nisa Bölükbaşı ve Adem Kılıççı arasında yaşanan şampiyonluk mücadelesinin kazananı Nisa Bölükbaşı olmuştu. Performansı çok düşük olmasına rağmen sevenlerinden SMS yağmuruna tutulan Nisa Bölükbaşı, kupayı kaldıran kişi olunca milyonlarca kişi günlerce Nisa Bölükbaşı'nın kupasının elinden alınması gerektiği yönde açıklamalarda bulunmuştu. Kupa alınmayınca çareyi farklı yönlerde bulan seyirciler, Acun Ilıcalı'ya bomba bir darbe indirdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Sansürsüz Futbol isimli programa konuk olarak katılan Acun Ilıcalı, Survivor bir atletizm yarışması değildir, reality show'dur. %50'si ada hayatıdır, %50'si de performanstır. Nisa niye kazandı? Seyirci çok sevmiş. Bu kız bir şekilde insanların gönlünü kazanmış. Issız bir adada bir kız, içi dışı tamamen bir sözlerini dile getirmişti. Kupanın şampiyondan alınmayacağını anlayan seyirci, Acun Ilıcalı'yı boykot etmek için öyle bir yola başvurdu ki. Survivor yarışmasından sonra seyircilerin birçoğu MasterChef yarışmasını izlemeyeceğini dile getirmiş, birçoğu ise TV8 kanalını televizyonlarından sileceğini açıklamıştı. İddialara göre bugüne kadar 900 bini aşkın kişi, televizyonundan TV8 kanalını sildi, 1 milyona yakın kayıp yaşayan Acun Ilıcalı'nın, bu durumdan sonra perperişan olacağına dair yorumlar yapıldı. Her ne olursa olsun Nisa Bölükbaşı'ndan kupanın alınmayacağı ise kesinleşen bir gerçek. Sosyal medyayı sallayan bu paylaşımdan sonra gözler Acun Ilıcalı'dan gelecek olan yeni açıklamaya çevrildi. Survivor yarışmasının ilk bölümünden son bölümüne kadar 60 milyon lira kazandığı iddia edilen Acun Ilıcalı ise sessizliğini korumaya devam ediyor.